Arkadaşlar ya bu beni yeniyor. Yeniyor. Buraya ekmek yemese gerek yokmuş. Ya yine mi ya? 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 Ya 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 ya. Hadi bakalım hadi. Heh, gel. Hop. İkinci bir canı kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz her boss'un 3 canı vardır. <gasps> Dur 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 abi, dur dur abi dur. Hiçbirisine kalmamam lazım. Hayır hayır. Kuyruk saldırısı da çok zor ya. Hayır ya arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, başlıyoruz yine. Size o sandığın yerini göstermek için ne çilelere girdim. Görüyorsunuz değil mi? Heh. Sonunda öldürdüm ya. Evet. Bir dakika sürebiliyormuş. Yani durdura dura durdura durdura bir dakika sürdü ya. Durdura durdura bir dakika sürdü. Kurtarma sayımız artmayacak zaten. Bunu kurtarmıştım aslında da yani bir alayım dedim de ya niye yapıyorsunuz ya? Bak şu gömleğini sarmaşık gibi çıkabiliyor. Arkadaşlar. Biraz bunu yani gömleğini sarmaşık gibi çıkabiliriz böyle. Acaba kafasına sarmaşık gibi çıkabilir miyiz diyecektim de hayır, bence çıkamayız da size göstereyim arkadaşlar nerede olduğunu şimdi. Bir dakika sürdü öldürmem. Kesmeseydim arkadaşlar birkaç dakika sürer miydi? Sürmezdi ya. Çok kesmedim. Arasında reklamlar da kestim o kadar. Arkadaşlar 5 video yayınlayacağım ya. 5 video yayınlayacağım. Zaten bu videoyu yayınladıysam o 5 videoyu da yayınlamışımdır demek kimdir demektir. Bakın yeri göstereceğim. Belki çok şaşırabilirsiniz ama lan biz bunu nasıl fark etmedik diyebilirsiniz ama yani bence fark edilmesi zor bir şey. Ben de fark etmedim aslında. Yani sadece videodan izledim ve buldum. Ya arkadaşlar şuraya çıkmanın bir yolu var mı ya? Ya çıkamıyorum bir türlü ya. Ha. Aslında bir yerlerden çıkılıyormuş da. Yani burası bana daha kolay, böyle daha güzel geliyor. Heh, gördüğünüz gibi bu sandıkın içinden bu emoji çıkıyor. Bakın.
Merhaba. <laughs> Böyle büyüyor. Bir de küçülme emojisi de yapabiliyorsunuz. Video çekiyorum. Yok. Şöyle göstereyim. Onu yapmak için çok kolay yani. Çok kolay onu yapmak için de zaten bunu başka videomda göster. Şimdi durun arkadaşlar, tam yapamadım. Hop. Şimdi durun. Görünmez oldum şu an. Görünmez hile. Bazen görünmez oluyorsunuz. O da görünmezlik hilesi diye deniyor. Bakın bazen olmuyor ama bazen hemen olabiliyor. Durun. Durun, yine olmadı ya. Bitti yaptığım için. Hop. <laughs> Bazen olmuyor ya. Durun. Bak şimdi hop. Bak bu sefer de görünmez oldum neredeyse. Aslında görünmez olmadım. Bu sefer de çok küçük oldum ama görünmez gibi olduğumuz için görünmezlik deniyor. Bakın küçücük oldum bu sefer. Görünebilir küçüklükte. Yani böyle. Bam. Şimdi arkadaşlar çok hafif. Diğer yolun da herhalde şuydu arkadaşlar. Bakın. Nasıl ya, öyle değildir. Evet öyle değildi de yani bir yolu şeydi. Nasıl yapıyorduk o yolu? Şöyle bakın. Önce şuraya bir çıkalım. Bakın burası da ev gibi. Ayın babasına dokunduk. Ne ayın babasına girdik ya. Çok kötü. Ayın babası gövdesinde oluyor, bilmiyorsunuz. Çık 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 diye sarmaşık gibi tırmanalım. Sonra hop diye yapılmaz yani abi. O yolunu bilmiyorum ama şuralarla bir yer. Herhalde şöyle hop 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 diye. Bakın bu arkadaşlar gibi yani böyle crawl gibi şey. Hadi bay bay.